İstanbul'dan trafik kavgalarında sırada. Aslında dikkat çeken bir durum var. Saldırıya uğrayan sürücülerin yaptığı ilk hareket kapıları kilitlemek, ardından da cep telefonuyla kayda geçmek. Bu sayede hem gerilimin büyümesi önleniyor hem de saldırganın yüzü ve tavrı bu sayede afişe ediliyor. Belki de bu yöntem hayat kurtarıyor.
Abi konuşuyor bile.
Çek sen dur. Çek çek çek, öldürmeye kastettin beni. Ben raporum var, öldürmeye kastettin.
Kimi yolun ortasında durup tekme tokat girişti, kimi yol verme kavgası yüzünden tükürdü, kimi de seyir halindeyken tehdit etti. İşte İstanbul'dan trafik kavgalarından manzaralar.
Çekme çekme. Alo.
Aşkım, bir tane minibüsçü kapımı zorluyordu şu an.
Başakşehir'de bir sürücüyle minibüs şoförü arasında tartışma çıktı. Yolda aracını yan şekilde durdurarak otomobilin önünü kesen minibüs sürücüsü aracın kapısını açmaya çalıştı.
Aşkım, bir tane minibüsçü kapımı zorluyordu şu an.
Neyse ki kadın kapıları kilitlemişti ve panikle arkadaşını aradı. Öfkeli adamsa akıl almaz bir şey yaptı. Aracın camına tükürdü.
Evet, evet. Yol vermemiş. O yüzden önünde gidiyorum diye.
Bu görüntüler de Beyoğlu'nda kaydedildi. Taksiciyle bir sürücü arasında başlayan yol verme tartışması kavgaya dönüştü. Yolcu koltuğunda oturan öfkeli adam araçtan inip öndeki taksinin şoför kapısını açtı. Taksici aracın içinde darp etmeye başladı.
Öndeki taksiciye saldırmakta. Silah istiyor.
Taksiciye yumruklar, tekmeler atan adama çevredekiler müdahale etti. Ve Eyüp Sultan, Kemerburgaz, Göktürk yolunda yaşanan bir başka trafik kavgası. İki sürücü arasında trafikte sollama nedeniyle gerginlik yaşandı.
Polis bey bakın durmadan beni tehdit ediyor bu şekilde. Bana küfürler ediyor, durmadan trafiği şey yapıyor.
Biri yaşanılan gerginliği telefonla kaydederken diğeri de tartıştığı adamı sollayıp önüne kırıp tehditler savurdu.
Önüme kırıyor. Bu şekilde benim önüme kırıyor durmadan.
Kenara çekmesini istedi.
Abi konuşuyor bile.
Çek sen dur. Çek çek çek, öldürmeye kastettin beni. Ben raporum var, öldürmeye kastettin. Sen beni öldürmeye kastettin.
Ben size bir şey söyleyeyim.
Sen çek bunu çek. Erkek misin, dursana.